Gönlüm senden, senden vazgeçmeyecek, korkma içimde. Aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen sonsuza dek sürecek. Şimdi bütün eller. Ağlıyorum, gülüyorum, ağlıyorum, özlüyorum. Gidiyor musun? Söyle. Dur demek olmaz.
Duygularınızı alabilir miyim?
Çok heyecanlıyım. Yani bizim için çok güzel bir şey oldu bu organizasyon. Kıraç da benim çocukluğumun sanatçısı. Gerçekten çok sevdiğim bir sanatçı. İlk dansımızı onunla yaptık. Yani bizim için çok güzel, çok heyecanlıyım. Konuşamıyorum şu an.
Nikah şahidinizdi de.
Evet, nikah şahidimizdi Kıraç da bizim. Çok güzeldi.
İsim soyisim?
Damla Özcan.
Siz ne söylemek istersiniz?
Ben öncelikle Emre Şengül, bu güzel organizasyonda, etkinlikte emeği geçen Sayın Belediye Başkanımız Doktor Sadık Doğruer'e çok teşekkür ediyorum. Sonrasında katılan değerli milletvekillerimize, sayın arkadaşlarımıza ve tüm Kınık halkına, Bergama halkına teşekkür ediyorum. Çok mutluyuz. İlk dansımızı sürpriz yaptılar bize. Kıraç sağ olsun. Ondan da ayrıca teşekkür ediyorum. En mutlu günümüzde bizi mutlu ettiler. Başka diyecek
Damla Özcan'ı bir ömür boyu eşliğe kabul ediyor musun?
Evet.
Olmadı.
Sabotaj mı var?
Evet.
Siz değerli şahitlerimizin de beyanlarını alalım. Buyurun.
Şahitlik ediyoruz. Ömür boyu mutluluklar diliyoruz.
Teşekkür ederiz.
Şahitlik ediyorum. Bir ömür mutlu olun inşallah.
Teşekkür ederiz.
Şahitlik ediyorum, mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Şahitlik ediyorum. Bir ömür boyu mutluluklar diliyorum.
Teşekkür ederiz.
Umarım en zor gününüzde bugünü hatırlarsınız, bu anı hatırlarsınız ve hepimizin de hatırı için o zorlukları gene aşıp ömür boyu mutlu olursunuz. Şahidim, evet.
Şahitlik ediyorum, bir mutluluklar diliyorum kardeşime, yeğenime. Sağ olun.
Evet. Tanıklarımızın beyanlarını aldık. Ben de Medeni Kanunun bana vermiş olduğu yetkiye dayanarak her iki genci eş ilan ediyorum. Hayırlı ve uğurlu olsun.
Bu burada bir gelenek mi? Ama çok güzel, çok teşekkür ederim. Harika.
Ne hüzün ne de keder, endamın yeter, gözlerin yeter. Uğramasın sana ne hüzün ne de keder. Kalbim senden, senden vazgeçmeyecek, korkma içimde, aşkın hiç bitmeyecek. Eğer istersen sonsuza dek sürecek. Tabii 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 buyurun.